Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, namaza devam etmenin önemi ve namaz kılmamanın cezası. İbni Mesud'dan Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakledilmiştir. Kul vaktin başında namazını kılınca bu namaz bir nur gibi yükselip arşa çıkar ve kıyamet gününe kadar sahibi için istiğfar ederek sen beni koruduğun gibi Allah da seni korusun der. Kul namazı vakti dışında kıldığında ise bu namaz semaya nursuz olarak çıkar ve semaya varınca bir paçavra gibi dürülüp bükülür ve sahibinin yüzüne çarpılarak sen beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin der. Ubade bin Samit'ten Hazreti Peygamber'in aleyhisselam şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Bir kimse güzelce abdest alıp namaza kalkar, ruku, sucud ve kıraatini eksiksiz bir şekilde yaparsa o namaz sen beni koruduğun gibi Allah da seni korusun der. Sonra semaya nurlu bir şekilde yükselir. Sema kapıları tek tek açılır ve Allah'ın huzuruna kadar çıkarak sahibi için şefaatçi olur. O kıldığı namazın ruku, secde ve kıraatini gereği gibi yapmasa namaz sen beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin der. Sonra karanlıklara gömülerek semaya yükselir ama sema kapıları ona açılmaz. Bunun üzerine bir paçavra gibi düşürülüp, dürülüp, bükülür ve sahibinin yüzüne çarpılır. İbn-i Mesud'dan şöyle nakledilmiştir. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem amellerin hangisi daha faziletlidir diye sorunca şöyle cevap verdi. Vaktinde kılınan namaz, ana babaya iyilik ve Allah yolunda cihattır. İbrahim bin Ebi Mahzura babası ve dedesi kanalıyla Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Namazını vaktinde, bu vaktin başında kılan Allah'ın rızasına, ortasında kılan Allah'ın rahmetine, sonunda kılan ise Allah'ın affına mazhar olur. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki namazlarında bir haberdirler.
Abdullah bin Abbas bu ayette sözü edilen hakkında şöyle demiştir. Vallahi onlar namazlarını bırakmamışlardır. Tek kusurları namazlarını vaktinden sonra bırakmak olmuştur. Sa'd radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben Allah Resulüne namazlarından bihaderdirler ayetinde kastedilenlerin kimler olduğunu sordum. Namazı vaktinde kılmayıp geciktirenlerdir buyurdu. Bera bin Azib'den radıyallahu anh onların ardından öyle kötü bir nesil geldi ki bunlar namazı niyazı terk ettiler. Şehevi arzu isteklerine uydular. Bu yüzden onlar doğru yoldan sapmanın bedelini çok ağır ödeyecekler. Cehennemin çukuruna gayyen atılacaklardır. Atılacaklar ayetindeki gayyen kelimesinin cehennemde bir çukurun adı olduğu nakledilmiştir. İbn Abbas da bu çukura ancak namazlarını vakitlerinde kılmayanlar gireceklerdir demiş. Abdullah bin Amir İbnül As'tan şöyle nakledilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün namaz hakkında konuştu ve şöyle buyurdu. Her kim namazlarını aksatmadan kılarsa bu namazlar onun için bir nur, burhan ve kıyamet gününde kurtuluş olur. Her kim de aksatırsa bu namazlar nur, burhan ve cehennemden kurtuluş olmazlar ve o kişi kıyamet gününde Karun, Firavun, Haman ve Übeyin Halefe arkadaş olur. Ali bin Ebu Talip'ten Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Her kim namazı konusunda üşengeç davranırsa Allah ona 15 ceza verir. Bu cezaların 6'sı ölmeden önce, 3'ü ölüm esnasında, 3'ü kabirde, 3'ü de kabirden çıktıktan sonra. Ölümden önceki cezalar şunlardır. Salih bir kimse olarak bilinmez. Hayatının beti bereketi olmaz. Rızkında bereket görmez. Namazlarını eksiksiz kılıncaya kadar Allah onun hayır amellerini kabul etmez. Duası kabul edilmez. Salihlerin duasından ona bir pay verilmez. Ölürken verilecek 3 ceza şunlardır. Susuzluk çekerek ölür. Boğazına 7 deniz kadar su da dökülse suya kanmaz. Hiç beklenmedik bir anda ölür. Sanki omzuna dünyanın bütün demirleri Demirleri, tahtaları ve taşları konmuş gibi ağır bir yük altında can verir. Kabirdeki cezaları şunlardır. Kabri daraltılır, karanlık olur ve meleklerin sorgusunda sus pus olup kalır. Kabirden çıktığında verilecek cezalar ise şunlardır. Allah'ın huzuruna çıktığında onun öfkesine maruz kalır, hesabı çok çetin olur. Allah'ın huzurundan ayrılınca doğru cehenneme atılır. Allah onu affetmiş, o başka. Namaz çok önemli bir ibadettir. Allah Resulü Muhammed'i peygamberlikle görevlendikten sonra bütün amellerden ve diğer bütün yükümlülüklerden önce ona namaz kılmasını emretmiştir. Bu konuda pek çok ayet vardır. Sana vahyedilen Kur'an'ı okuyup tebliğ et, namazı da hakkıyla kılmaya devam et. Çünkü namaz hakkıyla kılındığı takdirde çirkin işlerden ve kötülüklerden alıkoyar. Aile fertlerine ve ümmetine namaz kılmayı emret. Sen de namaz ibadetine devam et. Biz senin rızık peşinde koşmanı istemiyoruz. Senin rızkını biz veririz diyor Yüce Rabbim. Ayrıca bütün müminlere hitaben namaz kılmak ve sabretmek suretiyle Allah'ın inayetine sığınmalarını emrederek şöyle buyurur. <clears throat> Nefsinizi günahlardan alıkoymak, bu uğurda zorluklara katlanmak ve namaz kılıp samimi niyazda bulunmak suretiyle Allah'ın inayetine sığının. Fakat biz ey ateş dedik, İbrahim'i yakma, ona karşı serin ve zararsız ol. Evet, bu putperest halk İbrahim'i ortadan kaldırmayı istedi ama biz onları tam anlamıyla hüsrana uğrattık. Biz onu ve yanında bulunan yeğeni Lut'u kurtarıp gelecek nesiller için bereketli kıldığımız Filistin, Şam topraklarına ulaştırdık. Ayrıca İbrahim'e İshak'ı ve torunu Yakup'u bahşettik. Onların hepsini hayır, faziletli insanlar kıldık. Biz onları emirlerimiz doğrultusunda insanlara doğru yolu gösteren önderler kıldık. Yine biz onlara iyi, hayırlı işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik, emrettik. Onlar yalnızca bize ibadet ederlerdi. Bu ayeti kerimelerde Allah emirleri yerine getirmek, ve yasaklardan kaçınmak demek olan hayırlı işleri genel olarak zikrettikten sonra namazı özel olarak zikredip onlara namaz kılmalarını emretmiştir. Ayrıca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatına yakın namaz ve köleleriniz konusunda sizi özellikle uyarıyorum buyurarak namazı ümmetine özel olarak hatırlatma gereği duymuştur ki bu onun son vasiyetidir. <clears throat> Yine bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Bütün peygamberlerin vefat etmeden hemen önce ümmetlerine hatırlatıp özel olarak vasiyet ettikleri şey namazdır. Hasılı namaz Hazreti Peygamber'in yükümlü tutulduğu ilk vecibe ve ümmetine vasiyet ettiği son şeydir. Namaz kıyamet gününde kulunun ilk sorguya çekileceği ameldir. Dinin direğidir. O gittikten sonra geriye ne din kalır ne İslam. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Dininizde ilk kaybedeceğiniz şey güvenilirlik, son kaybedeceğiniz şey ise namazdır. Gelecekte kimi insanlar namaz kılacaklar ama kıldıkları namazdan hiçbir nasipleri olmayacaktır. Ahmet bin Hanbel'e göre namazı terk eden farz olduğunu inkar ederek terk etmişse kafir olur ve öldürülmesi gerekir. Bu konuda Hanbeli mezhebinde hiçbir görüş ayrılığı yoktur. Farz olduğuna inanmakla birlikte tembellik ve üşengeçlik ederek kılmayan ise namaz kılmaya davet edilir. Buna rağmen vakit iyice daralıncaya kadar kılmamakta direnirse o da kafir olur ve bu sebeple kılıçla öldürülür. Ancak her iki durumda da mürtet, dinden çıkan gibi tövbe etmesi için 3 gün süre tanınır. Buna rağmen tövbe etmez ve öldürülürse malı fey olur ve beytül mala devredilir. Cenaze namazı kılınmaz ve Müslüman mezarlığına defnedilmez. <clears throat> Üşengeçlik sebebiyle kılmayan konusunda Ahmet bin Hanbel'den nakledilen diğer görüş ise şudur. 3 namaz vakti boyunca kendi haline bırakılır ve dokunulmaz. Dördüncü namazın vakti daralıncaya kadar da beklenir. Sonra hali hazırda evli olan veya evlilik geçirmiş olan kişi zina ettiğinde ne ceza verilirse o cezaya çarptırılır. Öldükten sonra Müslümanların ölüleri gibi sayılır ve malı Müslüman mirasçılarına kalır.
Ebu Hanife ise şöyle demiştir. Namazı terk eden kişi öldürülmez. Tövbe edip namaz kılmaya başlayıncaya veya ölünceye kadar hapsedilir. Şafii'nin görüşü ise şudur. Had cezası olarak kılıçla öldürülür ama kafir olmaz. Ancak yukarıda geçen ayet ve haberler namazı terk eden kişinin kafir olacağını göstermektedir. Ayrıca Cabir bin Abdullah Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Kişiyle küfür ve şirk arasında namazı terk etmekten başka bir şey yoktur. Abdullah bin Zeyd'den babası kanalıyla Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Bizimle onlar arasında sınır namazı terk etmektir. Onu terk eden kafir olur. Cafer bin Muhammed'den babası kanalıyla şöyle nakledilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem karganın yem topladığı gibi secde eden birini gördü ve bu adam şu haliyle ölse Muhammed'in dini üzerine ölmüş olmaz buyurdu. Ebu Said el-Hudri'den Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Bir kimse namazını kasten terk ettiğinde adı cehennemin kapısında cehenneme girecekler listesine yazılır. Enes bin Malik'ten Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Bir kimse uyur da yatsı namazını kılmasa melekler gözlerini uyku tutmasın ve gözün pürnür olmasın. Sen bizi nasıl hapsetmişsen Allah da seni cennetle cehennem arasında hapsetsin diye beddua ederler. Hasan-ı Basri'nin şöyle dediği nakledilmiştir. Allah Resulü'nün ashabından ilim sahipleri şöyle derlerdi. Farz namazında 40 küsür şeyi yapmak mekruh olup yasaklanmıştır. 1. Kasten öksürmek. 2. Namazda kasti olarak bir şeyle uğraşmak. 3. Kasten aksırmak. 4. Başını göğe dikmek. Nakledildiğine göre Hazreti Peygamber namazdayken ara sıra gözünü semaya dikerdi. Namazların huşu ile kılanlar ayeti indirildikten sonra Hazreti Peygamber başını yere eğmeye başladı. Bundan dolayı sahabe kişinin namaz kılarken secde mahallinden başka yere bakmamasını müstehap görürlerdi. 5. Çenesini göğsüne yapıştırmak. 6. Elbisesiyle oynamak. 7. Gerilmek. 8. Derinden nefes alıp vermek. 9. Gözleri yummak. 10. Namazda sağa sola bakmak.
Çünkü Ukbe bin Amr onlar ki namazlarında daimdirler ayetini namaz kıldıklarında sağa sola bakınmazlar diye tefsir etmiştir. Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem kişinin namazda sağa sola bakınmasını sordum, şöyle buyurdu. Bu bir hırsızlıktır. Şeytan bununla kulun namazından çalar. Nakledildiğine göre Talha bin Musarrif Abdülcabbar bin Vail'in yanına gelir. Abdülcabbar o sırada bir topluluğun arasındadır. Ona gizlice bir şey söyleyip yanından ayrılır. Abdülcabbar ne dedi biliyor musunuz? Senin dün namaz kılarken sağa sola bakındığını gördüm dedi der. Yine Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Kul namazda iken şu üç özelliğe sahiptir. İyilik semadan onun tepesine saçılır. Melekler ayaklarından semaya değin onu çepeçevre kuşatırlar ve bir melek şöyle nida eder. Namaz kılan kişi kimin huzurunda olduğunu idrak etse sağa sola bakınmazdı. Bütün bu rivayetlerden anlaşılıyor ki namazda sağa sola bakınmak çok çirkindir. Hatta bunun namazı böldüğünü uyarıda kestiğini söyleyenler bile olmuştur. Çünkü sağa sola bakınmak namazı hafife almak ve saygınlığını zedelemektir. 11. İlk ve son oturuşlarda köpeğin oturduğu gibi ayaklarını dikerek oturmak. 2. İmama cevap vermek. 3. Secdede 13. Secdede dirsekleri yere yapıştırmak. 14. Secdede göğsü uyluklara yapıştırmak. 15. Secdede koltukları vücuduna bitişik tutmak. Koltuklarını vücudundan ayrılmalı ve yapıştırmamalıdır. Çünkü nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secdeye gittiğinde küçük bir hayvan kollarının arasından geçmek isterse geçebilirdi. Hazreti Peygamber secdede dirseklerini vücudundan iyice uzak tuttuğu için böyle denilmiştir. Bir diğer rivayet ise şöyledir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secdeye gittiğinde bazı bazularını vücuduna yapıştırmazdı. 16. Secdede parmakların arasını açmak, tam aksine parmaklarını bitişik tutmalıdır. Sevgili dostlar, bu videoya devam edeceğiz. Bunun 40'a yakın şeyleri var. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar.